Benim çok sevdiğim bir arkadaşım üstüne beni çok duygulandıran bir film. Elbette Ömer Kavur belgeseli değil bu. Ömer Kavur'un ilham verdiği bir film çalışması. Ben birazcık sizin sinemayla ilişkinizden nasıl başladınız, sinema eğitimi mi aldınız ve bu filmi yapmak, ilk filminiz değil mi?
Evet.
İlk uzun metraj. Belki biraz daha önce ne yaptığınızdan da söz edersiniz. Ben sizi birazcık tanımak istiyorum.
Tabii. Merhabalar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Vakit ayırdığınız için de çok teşekkürler. Yani aslında benim Ömer Kavur'la tanışmam bayağı bir genç yaşta oldu. Yani lisedeyken ilk kez bir filmini izlemiştim. Gizli Yüz'ü izlemiştim ve o zamandan beri böyle kafamın bir kenarında filmleriyle tekrar tekrar filmlerine dönüp durduğum bir yönetmendi. Ve aslında Gizli Yüz'deki hikaye, onun o yaptığı sinema, o yaşta hiçbir şey anlamadan sadece bir şeyler hissederek bir film izlemiş olmam beni sinemaya çok yaklaştırdı. Yani benim dolayısıyla böyle zaman içinde Kavur da böyle içimde büyüdü, büyüdü ve bir noktada bir film yapmaya karar verdim onunla alakalı. Ama dediğinize katılıyorum. Yani evet, belgesel tarafı olduğu gibi kişisel de bir film. Yani aslında benim Kavur'u, Ömer Kavur'u nasıl gördüğümle alakalı.
Bir kadın sesi var. Belli bir kişiyi temsil ediyor mu yoksa sadece kendi sesinizi mi ona vermek istediniz?
Aslında evet, yani o benim kendi metnimdi. Neden kadın olabileceği sorusunu biz hani şu şekilde içimizde ölçüp biçtik. Bir kurmaca bir karakter yaratmak istiyorduk ve bu karakterin Ömer Kavur'un filmlerinin peşinden koşmasını, Ömer Kavur'la birlikte bir yolculuğa çıkmasını istiyorduk. Benim yazdığım bir metindi. Yani kendim gibi yazmıştım ama daha sonra şey fikri çok cezbedici gelmeye başladı. Ömer Kavur'un filmlerindeki kadınlar gibi, yani sanki böyle filmin içinden çıkmış, dünyamıza gelmiş, zıplamış ve bir şeylerin peşine düşmeye karar vermiş gibi bir karakter yaratma fikri çok çekici gelmişti.